Arkadaşlar Tunceli'de doğal maden kaynak suyu. Bakın doğal. Bunu içebilene helal olsun. Bak içmeye çalışacağım. <laughs> Yani içilebiliyormuş aslında ya.
Hızlıdır ha.
Bak.
Ben
İçimi zor ama arkadaşlar. Zor. Görebiliyor musunuz? Lakin bunu değerlendirmiyorlar maalesef. Yani aha teyzem burada bak. Şifa. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Ayaklarınızı neden suya koydunuz efendim?
ayaklarım ağrıyor.
Ayaklarınız ağrıyor.
Ağrıyor.
Doğal maden suyu tedavi edeceğini mi düşünüyorsunuz? Ediyor mu?
Ya benim suya koydum ama dur ne olacak? Ben ağrıyor, kaşıntı yapıyor, yanıyor, üşüyor.
He. Şu an rahat mı peki?
Ya da yeni geldim girdim ha. Vallahi.
Hiçbir şey hissetmediniz mi?
Ya da şimdi ne o?
Sadece serinlik hissediyorsunuz.
O soğuk su biraz eli durduruyor.
<laughs> He.
Şey birkaç gün gelem ne olacak ha? Da bir günde ne olacak?
Ha deniyorsun he. İyi ya. Bak gerçekten harika ya.
He?
Çok güzel.
He.
Baksanıza, doğal maden suyu arkadaşlar. Doğal maden suyu. Yani sizin dükkanlarda aldığınız maden sularından çok daha fazla doğal. Görüyorsunuz arkadaşlar. Köpürüyor. Kaynıyor adeta.
Ruhat gel.
Tamam.
Ora.
10 dakikada ayakta.
Herkese kızdırma bana bak. Senin suyu. Arap öyle gir. Öyle orada dur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi abimiz doğal maden suyu içiyor. Munzur suyunun şeyine, nasıl diyeyim, pet şişesine doldurulmuş doğal maden suyu. Abi içebildin mi ya?
Oo. İlaç, ilaç.
Rahatladı. <laughs> İlaç.
Tüm hastalıklara derman.
<laughs> Vallahi harikasın.
Gerçekten. Biz burayı 30 senedir ben burayı şey tanıyorum yani. Ben yurt dışından geliyorum ama Dersim.
He, burayı biliyorsun. He. Memleket nere? Ha burası.
Evet.
Aa çok güzel.
Ben burada suyları getiriyorduk.
Hı.
Burada hep bu suyu da mantar, ayakları mantar olan insanlara şifalı.
İyi mi geliyor?
Tabii. Bir de suyu içtiğin zaman çok sağlıklı yani.
He, çok güzel. Mideyi mi temizliyor? Mideyi temizliyor he.
Evet.
Evet.
Çok sağlıklı gerçekten.
Çok güzel.
Yani biz hep burada şey ettiğimiz zaman değerlendiriyoruz yani. Herkese tavsiye ederim.
Çok güzel. Çok güzel. Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olasın. Size
Sizler de sağ olun.